Merhabalar, bu bölüme kadar öğrendiklerimizi şöyle hızlıca bir özetleyelim. Firmanın assetleri firmanın varlıklarını ifade ediyordu. Liability ise firmanın borçlarını ifade ediyordu. Ve Owner's Equity ise firmanın öz kaynaklarını ifade ediyordu. Öğrendiğimiz iki kavram daha vardı. Bunlardan ilki record yani kayıttı. Bu ne anlama geliyordu? Firmada gerçekleşen olayları accounting kurallarına göre not alma işlemine biz kayıt diyorduk ya da record diyorduk. Diğer kavramsa account yani hesap kavramıydı. Bunu da muhasebede şöyle değerlendiriyorduk. Kayıtlarda kullanacağımız isimlere hesap deniyordu. Accounting'de bizim asıl amacımız kayıt yapmayı öğrenmek olsa da doğru kayıt yapabilmemiz için kayıtta kullanacağımız hesap isimlerini detaylı olarak bilmemiz lazım. O yüzden biz bu bölümde hesap isimlerini anlatacağız. İlk olarak da firmanın assetlerini oluşturan yani firmanın varlık hesaplarını inceleyeceğiz. Genel olarak vize itibariyle karşımıza çıkabilecek assetlerle ilgili hesap isimlerini şöyle alt tarafa sizin için yazdım. Onlar da şöyle olacak. Evet, firmanın sahip olduğu varlıklardan bahsederken ilk aklımıza gelen hesap yani varlık ismi ya da varlık hesabı firmanın elinde bulundurduğu nakit miktarı. Bunu cash olarak yazacağız. Firmanın nakit miktarını cash olarak yazacakmışız. Bu zaten kolay olduğu için firmanın varlıklarında çoğu insanın aklına nakit dendiğinde cash geleceği için bunu hızlıca geçmiş oldum. İkinci hesap ismimiz yani firmanın varlıklarından en çok kullanacağımız ikinci hesap ismimiz Accounts Receivable hesabı. Çok önemli bir hesap arkadaşlar. Vize itibariyle sıklıkla karşılaşacağız. Buradan bizim anlayacağımız genelde sorularda bir hizmet vereceğiz arkadaşlar. Bu hizmet verdiğimiz zaman bir gelir elde etmiş olacağız. Bir kere bunun bir tarafı bu. Hizmet vermeyi genellikle sorularda perform service or provide service olarak kullanacağız. Yani şu kelimeyi gördüğümüz zaman perform ya da provide service dediğimiz zaman bir hizmet verdiğimizi anlayacağız. Size yavaş yavaş bu kelimeleri de anlatmak istiyorum. Çünkü sorularda genelde fix kalıplar kullanılıyor arkadaşlar. Benim altını çizdiğim yerlerde dolayısıyla önemli. Bir hizmet verdik dedim, perform service'ten bunu anladık ve bunun on account yapıldığını söyledi. Bakın yuvarlak içerisine aldım. Çok önemli. Bu on account'tan anlayacağımız şey şu. Hizmeti verdim fakat karşılığında para falan almadım. Daha sonra alacağım. Ya da bir senet de almadım. Hiçbir şey almadım. Karşı tarafa güvendim ve dedim ki sonra ödersin.
Yani veresiye oldu hocam.
Aynen. Benim adamdan bir alacağım oluştu. Doğru mu?
İşte bu on account kelimesi bana az önce anlattığım cümleleri ifade edecek. Yani adamdan parayı sonra tahsil edeceğimi ifade edecek. On account'u gördüğümüz zaman demek ki hangi hesabı kullanıyormuşuz? Accounts receivable hesabını kullanacağız.
Hesaba yaz diyor yani hocam.
Hesaba yaz ya da bir vadeli satış, daha sonra ödersin. Ama ne dedim? Karşılığında senet falan da almadık. Kelime olarak ne görmüşüz? On account kelimesi önemli. Ya da bu arada arkadaşlar şöyle de ifade edilebilir bu. Yine perform service dediği, perform service ya da provide service, yine bir hizmet verdik. On credit de diyebilir. Yani hizmeti nasıl verdiğimizi ifade ediyor. Burada on credit ile on account aynı şeyi ifade ediyor. Yani ikisinde de hesaba yaz anlamı geliyor. Bu arada bu hesaba yazı biz demiyoruz. Hizmeti verdiğimiz karşı taraf diyor ki hesaba yaz. Biz de tamam hesabına yazarız diyoruz. Burada kullanacağımız hesap ismi neymiş? Accounts Receivable hesabını kullanacakmışız. Ve geldik diğer bir asset grubuna dahil olan hesap ismine. Notes Receivable. Burada da yine bir hizmet verebilirim. Perform service ya da az önce söyledim, provide service diyebilir. Fakat burada arkadaşlar bu hizmetin senetle olduğunu, with a note, bu kelimeyi gördüysek anlayacağımız şey şu. Ben karşı tarafa bir hizmet verdim. O da bana bir senet verdi. Bu senet benim için alacak senedini ifade eder. Ya da senetli alacaklar da diye ifade edilebilir. Kullanacağımız hesap ismi neymiş Metin Hocam? Notes Receivable.
Notes receivable.
Şimdi bir şeyi dikkat etmenizi istiyorum. Bir kere bir hesabın sonunda receivable kelimesi varsa, burada bakın accounts receivable'ı böyle kullandık. Burada da notes receivable, yani sonunda gördüğümüz gibi receivable var. Tüm alacaklar bizim için zaten hangi gruba girer? Varlık grubuna, yani asset grubuna girer. Demek ki bir hesap isminin sonunda receivable kelimesini görüyorsak kesinlikle hangi gruba dahildir firma açısından? Varlık grubuna, yani asset grubuna dahildir diyebilirim.
Asset.
Tabii ben size bunları tek tek anlatıyorum. Hesap isimleri bunlar olacak diye, varlık hesap isimleri. Kafamızdan hiçbir zaman bir hesap ismi uydurmayacağız. Yani sen anladığın soruyu, dedin ki bu senetle beraber verilmiş bir hizmet karşılığında senet alınmış. Notes Receivable'dan başka bir hesap kullanamazsın.
Başka bir isim.
Başka bir hesap ismi kullanamazsın. Demek ki arkadaşlar bizim bu hesap isimlerini çok iyi yazabiliyor olmamız, biliyor olmamız gerekiyor. Hatta dersin sonunda diyeceğim ki bu hesap isimlerini kağıdı kalemi alıp elinize mutlaka ikişer üçer kere yazalım diyeceğim.
Anlaşılan muhasebe sınavında başarılı olmak için bunu yapmak şart hocam.
Kesinlikle. Ve geldik diğer bir asset hesabına. Office Supplies kolay arkadaşlar. Ofiste kullandığımız sarf malzemeleri, yani kağıt, kalem, defter gibi. Bunları hangi isimle not alacakmışız? Office Supplies ismiyle not alacakmışız. Yani not almak neydi? Kayıt yapacakmışız diğer bir ifadeyle. Bu kavramları dediğim gibi sıklıkla tekrarlıyorum. Bunlar otursun. Diğer çok önemli bir asset hesabı prepaid rent. Bu biraz detaylı arkadaşlar. Peşin ödenen kira ya da peşin ödenmiş kira. Bunu sorularda genellikle peşin ödemeyi paid in advance olarak görürsünüz. Demek ki bu ifadede bize peşin ödenmiş bir şeylerin olduğunu ifade ediyor. Ve ben bunu asset grubuna dahil edeceğim prepaid rent'i.
Hocam, bir ödeme neden asset grubuna, yani kira ödüyorum, bunu varlık olarak yazıyorum. Nasıl olur bu?
Evet. Arkadaşlar, burada genellikle kira ödemeleri bir gider gibi düşünülüyor.
Evet.
İlk akla o geliyor. Fakat burada anahtar kelime peşin ödenmesi. Bunu da sorularda ne dedim? Paid in advance olarak görürsünüz. Ya da peşin ödenme yerine bir aydan fazla kiranın ödenmesi. Yani atıyorum 2 aylığı, 3 aylığı birden ödedik. Bu durumda aslında bizim orada bir oturma hakkımız var değil mi o mekanda? Yani bizim ileride faydalanacağımız bir şey var. Bu yüzden ben bunu gider olarak düşünmüyorum. Elimdeki bir varlık gibi düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. Peşinen ödediğim için, 3-5 ayı birden ödediğim için ileride faydalanacağım, sanki elimde bir hakkım var gibi düşünüyorum. Oturma hakkı gibi bir şey var. Bu da benim için bir varlık anlamına geliyor. Ve sorularda bunu nasıl görürmüşüz? Paid in advance kelimesini gördüğümüzde ya da bir ödeme bir aydan fazla yapılıyorsa zaten direkt bir hak gibi düşüneceğiz. Önümüzdeki dönemlerde de, evet, önümüzdeki dönemlerde de bundan faydalanabileceğim aklıma gelecek ve ben bunu varlık hesaplarında kayıt altına alacağım.
Yani bir hakkı satın aldık.
İsmi de ne olacakmış? Prepaid rent. Peki bir aylık kira ödeseydim ne olacaktı? Yani bir aylık kira demek o ayın kirası demek. O ayın kirasını ödüyorsak arkadaşlar bunu asset grubuna dahil etmeyeceğiz. Çünkü ileriye yönelik bir faydalanacağım bir şey yok. Bir varlığım yok ileriye dönelik. Sadece o ayın kirasını ödediğim için onu expense olarak kayıtlara alacağız. Yani gider olarak kayıtlara alacağız. Ona daha sonra geleceğiz dediğim gibi. Şimdi yine aynı mantıkla çalışan prepaid insurance hesabımız. Bu sigortalarda da böyledir. Genellikle sigortalar 12 ay birden peşin ödenir ya da sözleşmenin durumuna göre 3 yıllık ödenir falan. Ama sigortalarda da yine bir peşin ödeme görürüz. Ve sorularda da yine paid in advance ya da sigorta ödemesi yaptık ama bir aydan fazla, insurance payment for more than one month. Bakın, burada more than one month sorularda çok karşımıza geliyor. Bir aydan fazlası için yapılan ödemeler asset grubuna giriyormuş. Doğru mu?
Evet.
Ve rent ödemesi ise prepaid rent. Insurance ödemesi ise, burada insurance payment'ı görürsek soruda prepaid insurance diyecekmişiz. Ve asset grubuna giriyor. Tekrardan söylüyorum.
Yani hocam, buraya kadar receivable gördüm mü? Prepaid görünce ben asset aklıma gelecek.
Doğru. Kesinlikle bu pratik yolla da gidebiliriz. Ama yine de söylüyorum, bu hesap isimleri tek tek kağıda yazıldığı zaman 2-3 kere o zaman zaten aklınızdan artık çıkmayacak. Çünkü hesap ismi de uyduramadığımız için, az önce söylediğim, uydurdum ben bir hesap ismi prepaid insurance yerine başka, ya bunu şöyle yazayım asset, hiçbir anlamı olmayacak, hiçbir puan alamayacağız. Hocanın bizden görmek istediği kayıtlarda, yani not alırken bu hesapların isimlerini kullanmamız. Diğer asset hesapları daha kolay arkadaşlar. Şöyle bir arsamız varsa land diye doğrudan kaydedeceğiz. İsmi zaten land olacak ve asset grubuna girecek. Atıyorum building'imiz var. İsmiyle yazacağız zaten onu. Building diye hesap ismi olacak. Computer'ım var, office computer'ım. O yine benim için bir varlık değil mi? Ve asset grubunda ismiyle yazıyoruz. Özel ismi yok. Equipment'ım var. Equipment olarak kayıtlara alacağız.
Ekipman.
Evet. Makinalar machinery diye kaydedilecek. Trucks olabilir. Bu kamyonet vesaire. Bu arada arkadaşlar, şu grup dediğim gibi daha kolay bir grup. Asset olarak ismi yazılırken daha kolay. İsmiyle asset yazıyoruz. Sonuna asset yazmadan. Land diyoruz, building diyoruz, bu kadar. Peki başka buna benzer, yani son grupta yazdığım şu bölüme benzer sadece ismiyle asset yazılan bir hesap ismi geliyor mu aklınıza Metin Hocam? Mesela araçlar olabilir. Vehicles.
Vehicles.
Vizeye kadar genel olarak arkadaşlar şu hesapları kullanacağız. Vizeye kadar şu hesapları kullanacağız assetlerden. Yalnız son bir asset hesabımız daha var. Accumulated Depreciation. Bu biraz teferruatlı. Onu sadece kısaca değineceğim ne olduğuna, detayını sonra analiz edeceğiz. Accumulated Depreciation birikmiş yıpranma payı. Şu yukarıda Gördüğümüz assetler kullanıldıkça yıpranan assetlerdir. Bunların yıpranma tutarlarını şu hesap ismine kaydedecekmişiz, not alacakmışız. Accumulated Depreciation.
Yani hocam şöyle mi? Diyelim ki 100 liralık bir aracımız var. Bunun 20 liralık kısmı yıprandı, eskidi. Ben bu 20 liralık kısmını buraya aktarıyorum, Accumulated Depreciation'a.
Doğrudur. Dediğim gibi detayını da daha ileride anlatacağım. Evet, böylece arkadaşlar birinci bölümün ilk kısmını bitiriyoruz. Yalnız fazla ara vermeden diğer videoya geçip orada da arkadaşlar liabilities ve owner's equity bölümünü anlattım. Fazla ara vermeden hemen liabilities ve owner's equity dinlerseniz daha iyi oturur kafanıza. Assetler bölümünün daha iyi oturması için bir tane de soru çözelim. Şöyle alt tarafa anlatmış olduğum assetleri özetini getirdim. Bakalım soru bize ne söylüyor? Which assets are acquired according to the statements below? Aşağıdaki cümlelere göre hangi assetler elde edilmiştir? Yani şu cümleyi okuyacağız. Bu cümleyle beraber firma hangi asseti elde etmiş onu belirleyeceğiz. Match them, şuradan match edeceğiz arkadaşlar. İlk statement'ımızı okuyalım. Paid 2000 dolar rent for the month. 2000 dolarlık bir kira ödenmiş. Kira ödemelerinde hemen neye dikkat ediyorduk Metin Hocam? Eğer kira ödemesi varsa ve bir aydan fazlası için ödenmişse bu peşin ödenen kira, bu durumda biz bunu prepaid rent olarak düşünüp asset grubuna dahil ediyorduk. Fakat burada bir aydan fazlası için ödeme yapılmamış. Sadece o ayın kirası ödenmiş. Bakın şurada for the month diyor. For 3 months, for 2 months falan deseydi zaten bir aydan fazlası için yapılmış bir kira ödemesi olduğunu anlayıp prepaid rent'i yazacaktık. Bir kere burada kesinlikle bir asset elde edilmemiş. Yani şurada match etmeye kalktığımızda aslında bu bir non-asset. Burada elde edilen bir asset yok. Şöyle F şıkkı diyebiliriz. Alttaki statement'a bakalım. Perform service for 1000 dolar on credit. Perform service ile beraber firmanın hizmet verdiğini düşünüyorduk. Fakat bu hizmeti nasıl vermiş? On credit. On credit dediğimiz zaman veresiye yapılmış bir işlem gibi düşünüyorduk. Ve eğer bir hizmet verildiyse ve bu on credit ya da on account'la verildiyse,
Yani veresiye verildiyse
karşılığında bir para alınmayıp da sonra alınacaksa bu işlemden hangi aseti elde etmiş oluyorduk Metin Hocam?
Accounts Receivable hocam.
Dolayısıyla
B şıkkını işaretliyoruz.
güzel.
Accounts Receivable'da da bundan sonra şöyle A slash L diyeceğiz. Notes Receivable'da da N slash R diyeceğimizi hatırlatayım. Yine bu sefer de 5000 dolarlık bir sigorta ödemesi var. Bakın, sigortalarda eğer bir aydan fazlası için ödenmişse, peşin olarak bir aydan fazlası için sigorta için bir ödeme yapılmışsa bunu da prepaid insurance olarak yine assetlere dahil ediyorduk. Burada yapılan sigorta ödemesi bu ay başlıyormuş sigorta ve 6 ay sonra expire oluyormuş. Yani 6 ay sonra süresi bitiyormuş. Buradan bir aydan fazla yapılan bir ödeme olduğunu düşünüyoruz ve bu insurance'ın bizim için bir asset olduğunu düşünüp prepaid insurance olarak assetlere dahil ediyoruz. Fakat ilk bölümdeki kira ödemesini prepaid rent olarak düşünmemiştik. Nedendi Metin Hocam?
Çünkü bir aydan fazlası için bir ödeme yapılmamış, sadece o ayın kirası ödenmişti hocam.
Evet, bu detayları tekrar ediyorum ki tam otursun. Burada da 40 bin lira ödenip bir truck alınmış. Elde ettiğimiz asset aslında hangisi Metin Hocam burada?
Truck hocam.
Evet, basitçe bir kamyon almışız. Şuraya baktığımda arkadaşlar truck ismini göremiyorum. Onu da ben şuraya ekleyeyim. G şıkkında sanki truck konulmuş gibi. Dolayısıyla son cümleyi de G'deki truck asset'i olarak düşünebilirsiniz. Evet, building almadık. Building yok zaten gördüğünüz gibi. Notes receivable ile alakalı herhangi bir cümle yok. Dolayısıyla bunu da kullanmadık. Notes receivable olması için ne olması gerekiyordu? Hatta hatırlatalım. Alacak senedi demiştik. Bir hizmet verebiliriz ama karşılığında para değil de senet alacaktık. Yani senet kelimesi mutlaka geçmesi gerekiyordu. Diğer derse geçmeden şunları birer kağıda yazmanız gerektiğini tekrardan hatırlatıyorum.